Bu videoda size Exness hesabı nasıl açılır ve Exness'te hesap doğrulama, para yatırma ve çekme işlemleri nasıl yapılır göstereceğim.
Để giới thiệu tài khoản là 2060, thì mình sẽ để cho phần mô tả video cho các bạn. Thì đây chính là giao diện chính của sàn Forex Exness. Giao diện chính thức.
İşte Exness hesabı açma linki. Bu linkle %20 ücret iadesi alabilirsiniz. Linki video açıklamasına bırakacağım. Bu Exness'in ana arayüzü. Giriş yaptıktan sonra kayıt ola tıklayın. İnsan olduğunuzu doğrulaması için bekleyin. Sonra kayıt ekranına gireceksiniz. Önce ülke seçin, sonra e-posta, şifre ve kodu girin. Tamam mı? Tüccar için işlem ücreti iadesidir. Bu kodla kaydolun. %20 iade için ayarlayacağım. Devama tıklayın. Hesabınız açıldı. Şimdi hesap türünü seçin. Demo mu, gerçek mi? Gerçek hesabı seçiyorum. Tamam, bu para yatırma ekranı. USD veya kripto yatırabilirsiniz. Ülkenize göre banka transferi de var. Çok seçenek var. Önce yapmanız gereken bu hesabı doğrulamak için sayfayı doldurun. Üstteki hesap kurulumu yazısına tıklayın. Sarı düğmeye basın. Önce e-posta adresinizi, sonra telefon numaranızı doğrulayın. Bilgilerinizi ekleyin ve başlaya tıklayın. Ent size kod gönderecek. Şimdi gireceğim, tamam. E-posta doğrulandı. Şimdi telefon numarasını girin ve tıklayın.
Số điện thoại và địa chỉ hiện tại.
Tamam, e-posta ve telefon doğrulandı. Şimdi ek bilgileri girin. Adınızı, doğum tarihinizi, şehrinizi, doğum yerinizi ve cinsiyetinizi ekleyin.
Ngày sinh của thành phố
Ben cinsiyet olarak erkek seçeceğim. İşte bu kadar.
Lựa chọn giới tính để mình sẽ chọn là nam.
Adresinizi girin ve devam edin.
Tôi chỉ cần tiếp tục. Sau đây
Hesap açma amacınızı soracak.
chọn
Herhangi bir seçenek uygun, yatırım gibi. Sorun yok, istediğinizi seçin. Sonra mesleğinizi soracak. İstediğinizi seçin, sonra kaydırıp devam edin. Para kaynağını soracak, tasarruf, maaş vesaire herhangi birini seçin, mesela tasarruf. En düşük seviyeyi seçip devam edin. Tam doğru seçim yapmak zorunda değilsiniz.
Lựa chọn video mình sẽ
Bu kılavuzda köşeleri kıvırmayın. Tamam, şimdi yükleyeceğiz.
Mình sẽ có hai lựa chọn.
Tıklayın, iki seçenek çıkacak. Kamerayla çekim veya hazır resim. Hazır resmim var, onu seçeceğim. Sonra arkaya devam edin.
Kimlik doğrulama fotoğrafını yükledikten sonra CH Play veya App Store'dan Exness uygulamasını indirin. Ben zaten indirdim. Şimdi açıyorum. Tamam, şimdi giriş yapın. Kayıtlı e-posta ve şifrenizi girin. Sonra girişe tıklayın. Tamam, Exness hesabınıza giriş yaptınız. Hesap yok uyarısı alacaksınız. Yeni hesap açmanız gerekiyor. Profil kısmında hesabınızın doğrulandığını göreceksiniz. Kimlik doğrulandı. Hesap bölümüne gidip hesap aç'a tıklayın. Yeni kullanıcılar için minimum yatırma 10 dolar, SP ücreti 0.2 BIP. Arkadaşlar, test etmek için sadece bu standart hesap yeterli. Devam ete tıklayın. Tamam, hesabınız hazır. Buraya tıklayabilirsiniz. Para yatırma, işlem yapma veya çekme seçenekleri var. Hesap detayları burada. Para yatırmak için buraya tıklayın.
Ödeme yöntemlerini görmek için aşağıyı seçin. Ülkenizdeki seçenekler, internet bankacılığı ve diğer yöntemler görünecek. Size uygun yöntemi seçin. Para çekmek de benzer. Çekme butonuna tıklayın, yöntemler çıkacak. Denedim, 1-2 dakikada paranızı alabilirsiniz.